Erol Bey, son dönemde stopaj istisnası ile ilgili de bir takım bilgi kirlilikleri var.
Doğru.
Bu stopaj istisnası fonlarda var mıdır? Bu uygulama sona erdi mi? Eriyor mu? Erecek mi? Öyle yapın, böyle yapın. Nedir bu işin aslı astarı?
Şimdi şöyle, bu ayın sonuna kadar aslında yerli, daha doğrusu yerli para birimi TL cinsinden yatırımları teşvik etmek üzere bir istisna var. Bu istisna şunu sağlıyor. Fon isminde işte değişken, karma, yurt dışı, yabancı döviz gibi ifadeler geçmeyen fonlarda bir vergi avantajı var. Bu vergi avantajı diyor ki eğer 30 Nisan'a kadar bu fonlardan alırsan daha sonra ne zaman sattığından bağımsız stopaj vergisi ödemeyeceksin diyor. Şimdi bir tane bazen bana da denk geliyor ama doğru bilgi değil. Yani şimdi satın, ondan sonra tekrar alın, doğru bilgi değil. Zaten o fonları aldıysanız, yani sıfır stopajlı bir fonu aldıysanız ne zaman sattığınızın hiçbir önemi yok. Önemli olan şey 30 Nisan'dan önce almış olmak. Ve tabii valörü unutmayın. O yüzden bu cuma. Bu cuma verdiğiniz emirleri düşünmeniz lazım. Bu cuma emir verirseniz eğer ve stopaj sıfır olan fonlara verirseniz emrinizi, fonu daha sonra ne zaman sattığınızın bir önemi olmadan stopajdan istisna olacaksınız.
Bu bence yatırımcı için çok kritik bilgi. Arkadaşlarımızdan da rica edelim. Sonrasında videoları biliyorum kesiyorlar, başlık başlık alıyorlar. Bence bu çok önemli, kritik bir bilgi. Çok da az vakit var Cuma gününe. Yatırımcılara buradan tekrar hatırlatmış olalım.
Evet.